Pro P H P hocama hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimizde add class özelliğini görmüştük jQuery'de. Bu dersimizde ise RemoveClass özelliğini göreceğiz. Remove class'ta class'ları siliyor. Add class'ları da bildiğiniz üzere ne yapıyordu? Ee, istediğimiz bölüme class bir C S S özelliği veriyorduk arkadaşlar. Class atıyorduk. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya bir e, tire koyayım. Ondan sonra şuraya bir buton daha ekleyeyim arkadaşlar. Şunun aynısını kopyalayayım şuradan. Evet, buradan kopyaladım. Bunun adına da e, şöyle yapalım. Buna ekle. Şuna da sil diyelim, değiştirelim arkadaşlar. Bu e, class'ımızı eklerken bu da silecek. Bir önceki derste yaptığımız özelliği gösterecek olursam F beşe bastığımda e, bakın başlığa tıkladığımda ne yapıyordu? P H P hocamı bold, kalın yapıyordu. Şimdi tam tersini yapacağız. Sileceğiz bu özelliği neyle? jQuery ile, C S S ile değil arkadaşlar. E, şimdi gelelim e, jQuery sayfamıza. Buton demiştik. Şuradan I D'sini de değiştirelim. Bunu da e, ne yapalım? I D'sini de sil yapalım. Şöyle küçük sil yaptım ama dikkat edin. Bu değeri sil. E, bizim ihtiyacımız olan I D. I D ile çekeceğiz. Şimdi şunu kopyalarsam direkt arkadaşlar, pek fazla zaman kaybetmeden yapıştırayım şuraya. E, buton dediğim yere sil yazacağım. Sil dediğim, e, sile tıkladığımız zaman, sil butona tıkladığımız zaman add class değil de bu sefer remove. Remove silmek demek zaten. Eğer İngilizceniz varsa ve hatta öğrendiniz. Remove class, e, class'ı siliyor arkadaşlar. Remove silmek demek. Hemen atalım server'ımıza. Pek fazla zaman kaybetmeyelim. Dersleri uzatarak sıkmayayım sizi. Ders otuz dokuz atmışım. Aslında bu kırk yapsaydım iyi olurdu. Neyse. Evet, evet şöyle yapalım arkadaşlar. Kodları sizle paylaşacağım için şunu ders kırk olarak kaydedeyim. Ders otuz dokuz değil de şöyle ders kırk diyelim şuraya. Evet, bu kırk olsun. Evet, şimdi şuraya da kırk yapalım. Ders kırk, tamam. Şöyle şuradan önce bir jQuery'mizi atalım. Ders kırkı. Evet, ders kırk J S'yi attık. Bir de şuradan indeksimizi attık mı tamamdır. Şimdi yenileyelim bakalım. Evet, bir eklemiz var. Ekledik, kalın oldu. Bir de sil butonumuz var. Ee, sile tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Class'ı sildi arkadaşlar. Ekle ve sil özelliğini, e, gerçekleştirmiş olduk. Bugünkü dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.